Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü işleyeceğimiz konu dik koni arkadaşlar. Dik koni nasıl oluşuyor arkadaşlar? Önce ona bakalım. Bir dik üçgenin dik kenarlarından bir etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cisim dik konidir arkadaşlar. Dik koninin kapalı şekli birinci şeklimiz, açık şekli de ikinci şeklimiz. Şimdi burada yarıçapımız R, yüksekliğimiz H, A'mız da ana doğru oluyor arkadaşlar. Ana doğru. Burada bilmemiz gereken bazı formüllerimiz var. Dik koninin yanal alanı, yani şuradaki alanımız her zaman pi R A'dır arkadaşlar. Dik koninin tüm alanı ise yanal alan ile birlikte taban alanıdır. Taban alanımız daire olduğu için pi r kare, yanal alanımızda zaten yukarıda yazmıştık pi r a. Sonra dik koninin hacmi var arkadaşlar. Hacmi silindirin hacminin 3'te 1'idir arkadaşlar. Silindirin hacmi neydi? Pi r kare h'tı. Yani taban alanı çarpı yükseklikti. Bunu 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Ve burada bizim için önemli olan bir kural var. Bu bizim için önemlidir. Ana doğrunun yarıçapa oranı her zaman 360 bölü aradaki açıyı vermek zorundadır arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir kural. Kesik koni var arkadaşlar. Bir koni tabanla paralel bir düzlem ile kesildiğinde elde edilen, bakın burada bir kesik konimiz var. Burada önemli olan şudur arkadaşlar. Burada bakın şu formüle dikkat edelim. Yarıçapların oranı, yani küçük koninin yarıçapının büyük koninin yarıçapına oranı yükseklikler oranına eşittir. Burada. <clears throat> Sonra önemli olan bir kuralımız daha, hacimleri oranı. <clears throat> Hacimleri oranı bu benzerlik oranının kübüdür arkadaşlar her zaman. Yani şöyle düşünün. Şöyle bir konimiz var. Şöyle kesiliyor. Buradaki oranımız 1. Buradaki oranımız 1. O zaman bakın bunun yüksekliği 1. Büyüğün yüksekliği 2 olur. Bunun küpü ne olur arkadaşlar? 1 bölü 8 olur. O zaman hacim küçüğünki V ise büyüğünki 8V'dir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Örneklerimize geçelim. 6, 8 ana doğrumuz 10 olur arkadaşlar. Öncelikle A'da neyi sormuş? Hacmini sormuş. Hacim formülümüz neydi arkadaşlar? 1 bölü 3 pi r kare çarpı h'tı. 1 bölü 3 pi çarpı r'miz 6 arkadaşlar. 6'nın karesi. Yüksekliğimiz 8 h çarpı 8. Buradan 96 pi olur. İkinci yanal alanımız. Yanal alanımızın formülü neydi? Pi r A idi. Pi, R'miz 6, A'mız, bakın burada A'mız 10 oluyor ana doğrumuz. O zaman burası ne olur? 60 pi olur. C şıkkında yüzey alanı, yani tüm alan. Tüm alan şöyle bulunacak arkadaşlar. Tüm alanı nasıl buluyoruz? Taban alanı artı yanal alan diyoruz. Taban alanımız pi r kareydi. Pi r kare, r'miz 6. Pi r kareden 36 pi olur. Yanal alanımızı az önce bulduk zaten. 60 pi idi. 36 60 96 pi olur. Diğer sorumuza bakalım. Bakın ana doğrumuz 13'müş. Yani şurası 13. Yani şurası 13. Yüksekliği şöyle indirirsek eğer 5 13 ise burasının 12 oldu. Yani yüksekliğimizin 12 olduğunu, taban yarıçapımızın 5, ana doğrumuzun da 13 olduğunu görmüş oluyoruz. Bize neyi soruyor? Hacmini soruyor. Hacim neydi? 1 bölü 3 taban alanı, yani pi r kare çarpı yükseklikti. 1 bölü 3 pi çarpı r kare, r'miz 5. 5'in karesi. H'ımızda kaç bulduk? 12 bulduk arkadaşlar. Buradan kaç yapar? 4, 5, 25, 100 pi yapar. Geçelim diğer sorumuza. Burada iki tane soru var. Bizim için önemli olan burada açılımdaki, bakın bu alfa açısının önemiydi. Burada açımız 90 derece. Bize neyi soruyor? Yarıçapı 8 birim olan merkez. Bakın buradaki 8 olan bizim konimizi oluşturursak eğer şu ana doğrumuz oluyor arkadaşlar. 8 olan ana doğrumuz. Bunu unutmayalım. Sonra bu koninin taban yarıçapı. Yani bize R'yi soruyor arkadaşlar. Bizim formülümüz neydi? A bölü R 360 bölü alfaydı. A'mız 8. R'mizi bilmiyoruz. 360. Aradaki açımız da kaç arkadaşlar? 90 derece. 360 bölü 90 4 olur. O zaman 4R, 4'e bölersek 8'i R'miz 2 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Ana doğrusu taban yarıçapının 3 katına eşitmiş. Ana doğrusu, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Şurası R yarıçap. Ana doğrumuz 3R olacak. Bize daire diliminin merkez açısını soruyor. Bakın burada da merkez açıyı vermişti. 90 yarıçapı sormuştu. Yine aynı formülümüzü yazıyoruz. A bölü R 360 bölü alfa diyoruz. A'mız 3R'ymiş. 3R, R'miz de R. 360 bölü alfa. R'ler gider. 3, 360'ı 3'e bölersek alfa 120 olur arkadaşlar. Demek ki merkez açımız 120 dereceymiş.
Burada 144 dereceyi vermiş. O zaman biz merkez açımızı bulabiliriz. 360'tan 144'ü çıkarırsak ne olur arkadaşlar? 216 olur. O zaman merkez açımız 216'ymış bizim. Yanındaki şekilde dik dairesel koninin açılımı verilmiştir diyor. Hacmini soruyor. Bizim hacmini bulmamız için burada öncelikle yüksekliği bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi yüksekliği bilmiyorum. Bunun ana doğrusu A olsun. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Yarıçapımız 3, ana doğrumuz A. Yüksekliği bilmiyorum. Şimdi ben açıyı biliyorum, yarıçapı da biliyorum. O zaman ana doğruyu bulabilirim. Formülümüz az önce de yaptığımız gibi A bölü R 360 bölü alfaydı. A, R'miz 3, 360 bölü alfamız da 216 arkadaşlar. Buradan içler dışlar yaparsak A'yı 5 olarak buluruz. O zaman bizim konimiz şöyleydi arkadaşlar. Bakın şurası 3'tü, şurası 5'ti. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden dolayı yükseklik diktir. O zaman yüksekliğimiz h'ımız 4 olacaktır arkadaşlar. Şimdi bize neyi soruyor? Hacmini soruyor. Hacim V eşittir 1 bölü 3 taban alanı pi r kare çarpı yükseklikti. 1 bölü 3 pi çarpı r'miz 3'tü arkadaşlar. Karesi 9. H'ımızı da 4 bulduk arkadaşlar. Bu işlemi yaparsak kaç buluruz? Yükseklik 3, 4, 12 pi olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Bakın şekildeki dik üçgen AB etrafında, bakın AB etrafında dönüyorsa AB bizim için her zaman yüksekliktir. Yani yüksekliğimiz bakın 4. Yani bu şekil AB etrafında 360 derece döndüğünde şöyle döndürdüğünüzü düşünün. Şöyle döndürdüğünüzü düşünün. Bakın oluşacak şekil budur arkadaşlar. Kafanızda bunu hayal etmeniz lazım. O zaman bizim yüksekliğimiz 4. Yarıçapımız zaten 3'tür. O zaman ana doğrumuz da 5 olur. Bize neyi soruyor arkadaşlar? Oluşan cismin alanı ve hacmini bulunuz. Alanı taban alanı pi r kare, yanal alan pi r a idi arkadaşlar. Pi çarpı r'miz 3, 3'ün karesi 9. Pi çarpı 3 çarpı a'mız, ana doğrumuz 5'ti. 15, 9, 24 pi yapar arkadaşlar. Bir de hacmini soruyor. Hacmimiz de ne? 1 bölü 3 taban alanı pi r kare çarpı h'tı. Buradan 1 bölü 3 pi çarpı r'miz 3, 3'ün karesi çarpı h, h'ımız 4. Buradan 12 pi olacaktır.
Geçelim diğer sorumuza. Yüksekliği 20 birim olan içi boş dik dairesel silindirin içine tamamen su ile dolu ve yüksekliği 6 birim olan dik dairesel koni şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Dik koni tepe noktasından delindiğinde silindirin içerisinde boş kalan kısmın yüksekliği kaç birim olur? Arkadaşlar şuradan delindiğinde buradaki su buraya boşalacaktır. Şu şekilde olur. Bakın burada size şöyle bir kısa yol verelim. Dikkat ederseniz silindirin hacmi neydi arkadaşlar? Silindirin hacmi pi r kare h'tı. Koninin hacmi neydi arkadaşlar? 1 bölü 3 pi r kare h'tır. Yani 3'te 1'dir. Burada kısaca yükseklik her zaman bir saniye arkadaşlar. Şuradan geri geldim. Şurayı geri getirelim. Burada arkadaşlar bakın yükseklik buradan delindiğinde şuradaki oluşacak yükseklik her zaman buradaki oluşan yüksekliğin 3'te 1 olacaktır. Formülden de yazıldığı gibi bakın birinin hacmini yazdık buraya. Diğerinin hacmi onun 3'te 1'iydi arkadaşlar. Pi r kare h. Bununki de pi 1 bölü 3 çarpı pi r kare h'tı. 3'te 1'dir. Yani her zaman koninin yüksekliği neyse koninin yüksekliği, silindirin yüksekliği onun 3'te 1'i olacaktır. Bakın deneyelim, gerçekten de olacak mı ona bakalım. Şimdi kısa yoldan cevabı söyleyelim bakın. Burada yüksekliği 6 birim olan, yani bunun yüksekliği 6'ymış. O zaman şu yüksekliğimiz 3'te 1'i kaç olur arkadaşlar? 2 olmalıdır kısaca. Bu yükseklik 2 ise o zaman boş kalan kısmın yüksekliği 18'dir. Yani cevabımız bizim 18 olmalıdır. Bakalım bir de formülle yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce koninin hacmi silindirin hacmine eşit olmalı. Çünkü buradaki su buraya akacaktır. O zaman hacimler eşit olmalıdır. Silindirin hacmini yapalım. 1 bölü 3 pi çarpı r kare çarpı h. Yüksekliğimiz 6'ymış. Silindirin hacim formülü neydi? Pi çarpı r kare. R'ler aynı. Yükseklik h olsun. Bakın burada zaten bunlar gider. H'ı biz zaten 2 olarak bulmuş oluruz. Demek ki suyun yüksekliği 2 olur. Boş kalan kısmında yüksekliği 18 olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuz, bakın bu da çok karşımıza çıkacak bir soru tiplerinden arkadaşlar. Şimdi bu şekli şöyle açarsak eğer, şu şekilde açtığımızı düşünün. Bizim buradaki A noktasındaki karıncanın tam tur atıp da gideceği nokta A üssü olsun. Buraya en kısa nasıl gider arkadaşlar? Buraya en kısa direkt gider arkadaşlar.
Bize o zaman sorulan yükseklik burası oluyor. Şimdi bizim bir defa şuradaki açıyı bulmamız lazım. Bizim de formülümüz neydi arkadaşlar? A bölü R 360 bölü alfa. A'mız 8, ana doğrumuz 8, yüksekliğimiz 2. Yani 8 bölü 2 360 bölü alfa. O zaman alfa ne olur? 90 olur. O zaman bu açı 90'dır arkadaşlar. Diktir. Ana doğrumuz da 8 olduğuna göre buralar 8'dir. O zaman ikizkenar dik üçgendir arkadaşlar. 8, 8 ise x'imiz 8 kök 2 olacaktır. B şıkkı. Diğer sorumuz taban merkezi O olan dik koni PB 4 birim, yani ana doğrumuz 4, yarıçapımız 2. Koninin ön yüzünden hareket eden A'dan B'ye gidecek olan. Bakın bu sefer diğerinden farklı. Bu sefer A'dan B'ye gidiyor. Tam tur atmıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi burada önce biz yine aynı şekilde açımızı bulalım arkadaşlar. A bölü R 360 bölü alfamız. A'mız 4. 4 bölü 2 360 bölü alfadan. O zaman alfa 180 olur arkadaşlar. Demek ki bu şurası 180 derece olan şöyle açık şekli bu. Bakın A noktasından B'ye gidecekse tam orta noktaya gitmesi gerekiyor. O zaman burası orta noktadır. Gideceği en kısa mesafede şurasıdır. X olsun diyoruz. Şurası 4 ise o zaman buralar 4, 4, 4'tür. O zaman x'imiz ne olur arkadaşlar? Yine 4, 4, 4 kök 2 olacaktır. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Yine bakın koninin içerisindeki su buradan bir yerlerden deliniyor ve silindire doluyor arkadaşlar. Bakın burada yine bizim kısa yolumuzu uygulayabiliriz. Burada bakarsanız eğer bizim konimizin yüksekliği 6'dır. O zaman ne demiştik? Koninin yüksekliği neyse silindirin yüksekliği onun 3'te 1'idir. O zaman 6'nın 3'te 1'i 2 olmalıdır bizim yüksekliğimiz arkadaşlar. Yani şu su aktığında gelecek yer bu seviyede olmalıdır. Yine formülden de yapabilirsiniz. İkisinin hacmini eşitleyebilirsiniz. Oradan da yapılabilir. Diğer sorumuz. Şimdi kesik koni sorularına geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Şekildeki dik dairesel koni C ve D noktalarından geçen tabanla paralel bir düzlemde kesiliyormuş. Şimdi CA bir birimse, yani şuraya K dersek ya da 1 dersek TC'ye 2K yani 2 dememiz lazım. O zaman şimdi burası 2'ye 1 oranı varsa bakın arkadaşlar siz şöyle de yapabilirsiniz. Yani bunun yüksekliği 2 ise buradaki kısım da 1'dir. Bunun yüksekliği 3'tür. Yani mesela oraya M dedik. Buraya M diyelim. Mesela şuradaki yarıçap, bunun yarıçapı 2R ise bunun yarıçapı da 2 1 daha 3R'dir. Yani oranımız 2'ye 3 arkadaşlar. Yani R1 bölü R2 oranımız ya da H1 bölü H2 oranımız 2 bölü 3'tür. Hacimleri oranına gelince küçüğün hacmi, yani bunun hacmi V1, bunun hacmi V2 olsun. Hacimleri oranında ne demiştik ilk başta formülümüzde? Bu yarıçapları oranının ya da yükseklikleri oranının kübüdür arkadaşlar. O zaman kübüdür. Yani 8 bölü 27'dir. O zaman V1 8V ise V2 27V'dir arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Şimdi şuradaki bizim hacmimiz 8V, 8V, tümü de 27V olduğuna göre 27'den 8V'yi çıkarırsak şu kısım ne olur arkadaşlar? 19V olur. Yani sudaki kısım 19V'dir. Bize sorulan ne arkadaşlar? Büyük koninin hacmi 27V, kesik koninin hacmi 19V'dir. O zaman cevabımız 27 bölü 19 olmalıdır. Bu soruyu da hallettikten sonra bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yine şekildeki dik koni tabana paralel iki düzlemle kesilmiştir. Bakın burada eşitlik var. Yani bunlar eşit arkadaşlar. Şu kısımlar eşit. Yani buralara 1, 1, 1 diyebilirsiniz. K, K, K da diyebilirsiniz. Hiç problem değil. Şimdi şunun hacmi V1, bunun hacmi V2, en büyük olan hacmi de V3 olsun. Şimdi bizim V1 bölü V2'miz oranımız 1'e 2'dir. 1'e 2'dir. O zaman bunun kübünü alırsak ne olur arkadaşlar? 1 bölü 8 olur. O zaman V1 V ise V2 8V'dir. Yani şu hacmimiz V ise buranın tamamı 8V olduğu için şuraya da ne kalır arkadaşlar? Şuradaki kesik kısma buraya da ne kalır? 7V kalır. Toplamının 8V olması için. Bir de V1 ile V3'ü oranlayalım. Yani en küçük koni ile en büyük konuyu oranlayalım. Burası 1'di. Tamamı da 1, 1, 1, 3'tü. Hacimler oranı direkt küplerini alıyorduk arkadaşlar, değil mi? Benzerlik oranının kübüydü. O zaman 1 bölü 27 olur. Yani 1V'ye 27V'dir. Burası 1V ise tamamı 27V'dir arkadaşlar. O zaman bakın burası V. Burası da 7V, 8V, 8V, 27V'den çıkarırsak arkadaşlar şuradaki kısımda 19V olur. Şimdi sorulan kısma geçelim arkadaşlar. En alttaki kesik koninin hacminin, yani en alttaki kesik koninin hacmi 19V, tüm koninin hacmi 27V. O zaman cevap 19 bölü 27 olacaktır arkadaşlar.
Bu şekilde aklınızda bulunsun. Diğer sorumuza geçelim. Şekildeki taban yarıçapı 2 birim ve yüksekliği 4 birim olan dik koni şekildeki kapalı bir kap bir konumunda tutulduğunda içindeki suyun yüksekliği 2 birim olmaktadır. Bu koni 2 konumunda tutulduğunda içindeki suyun yüksekliği kaç birim olacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi şurada bakın yine 2'ye, bakın burası 2 birim, burası 2 de burada var 4 birim, yani 2 bölü 4, yani 1 bölü 2 oranı var. Biz küçüğün hacmine V1, büyüğün hacmine de V2 desek arkadaşlar. O zaman V1 bölü V2'miz bu benzerlik oranının küpü olacaktır. Yani 1 bölü 8'dir arkadaşlar. O zaman V'ye 8V diyebiliriz. Yani şuradaki kısım V ise arkadaşlar şuradaki kısım, bakın su kırmızıyla boyadığım kısım, yani kesik yer 7V olmalıdır. Tamamı çünkü 8V'ymiş. Şimdi o zaman şuradaki ters döndüğünde şuradaki bizim hacmimizin 7V olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bunun için bir oran kurarsak eğer, dersek ki şimdi buradaki küçük kırmızı yer hacmi V1 olsun. Tamamı da V2 olsun arkadaşlar. Oranımız, bakın oranımız şuradaki yüksekliğimiz x, tamamı da yandaki sorunun aynısı. Bakın yandaki şeklin aynısı olduğu için tamamı 4. O zaman hacimleri oranı yükseklikleri oranının kübüdür arkadaşlar. Biz V1'imize ne dedik arkadaşlar? V1'imiz şu kırmızıyla dolu olan yer 7V idi. O zaman burası 7V. V2 tamamıydı arkadaşlar. Tamamı da 8V idi. O zaman bu oranın x küp bölü 4'ün küpü 64'e eşit olması lazım. Burada V'ler gider. 8 ile 64'ü sadeleştirsek 8 kalır. 7 kere 8 56 olur. O zaman x küp 56 ise x küp kök 56 olmalıdır arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da halletmiş olduk. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Yüksekliği 28 cm, taban yarıçapı 6 cm olan dik dairesel silindir biçimindeki bir sürahi tümüyle ayranla doludur. Yani kesinlikle hacimden bahsediyor arkadaşlar. Sonra diyor ki bu ayranın tamamı taban yarıçapları 2 ve 4 cm olan kesik koni biçimindeki 12 adet özdeş bardağa konuluyormuş. O zaman bizim büyük konimizin, bakın büyük konimizin hacmini bulalım arkadaşlar. Şimdi yükseklik 28, yarıçapımız 6. Hacmimiz neydi arkadaşlar? 1 bölü 3 pi çarpı r kare çarpı h'tı. Şimdi buradaki bizim hacmimizi şöyle düşünelim. Bunun hacmine V1 diyelim biz. V1 olsun. Şimdi bu 12 bardağa denk geliyormuş. O zaman biz bardağın hacmine V dersek bu 12V'ye eşittir arkadaşlar. O zaman biz buradan V'yi kaç buluruz? 28 pi buluruz. O zaman bir bardağımızın hacmi 28 pi olmalıdır.
Şimdi bardağımıza bakarsak bardağımız da nasılmış arkadaşlar? Kesik, sonuçta kesik bir koni. Şöyle alt tarafın 4, şurası da 2. Şu şekilde bir koniymiş. Biz bunu tamamladığımızı düşünelim arkadaşlar. Bakın 2'ye 4 oranı var yarıçaplar. O zaman yükseklikler de bu aynı oranlı olmalıdır. 2'ye 4 ise yükseklikler de aynı oranlı olmalıdır. Yani şöyle yapalım. O zaman buranın yüksekliği h ise tamam 2h olduğu için burada h olmalıdır. Şimdi bizim şu kısmın hacmini 28 pi'ye eşitlememiz lazım. O zaman ne yapalım? Büyük olan silindirden, silindir diyorum pardon, büyük olan koniden küçük olan koninin hacmini çıkaralım arkadaşlar. Büyük konimizin hacmi 1 bölü 3 pi çarpı r'miz 4, h'ımız 2h eksi küçük olan konimiz 1 bölü 3 çarpı pi çarpı, bakın bunun yarıçapı 2 pi r kare çarpı yükseklikte h olur. İşte bunun 28 pi'ye eşit olması gerekir arkadaşlar. Buradan pi'leri götürürüz. Buradan da gerekli işlemleri yaptığımızda arkadaşlar h'ımızı kaç buluyoruz? 3 buluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Faydalandığınızı düşünüyorum. Soruları tekrardan yazıp çözerseniz, çözümü dinlemeden önce kendi başınıza yapmaya çalışırsanız daha faydalı olur. Sonuçta matematik yazarak, çözerek öğrenilecek bir derstir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.